Arkadaşlar hayırlı geceler. Size vadeli işlemlerde yüksek kaldıraçla nasıl işlem yaparız? Bununla alakalı kısa bir video çekeceğiz. Öncelikle vadeli işlemle alakalı size söylemek istediğim hususlar şunlar. Vadeli işlemlerde iki tip modül var. Biri izole, biri çapraz. İzole var olan vadelideki bakiyenizden seçtiğiniz tutarı girip bu tutarla işlem açtığınız bir modül. Ve bir de çapraz marjin modülü var. Buradaki modda vadeli kasanızın tamamıyla işleme girmiş olursunuz. Oraya yazdığınız tutarın bir önemi olmaz. İzolede o sebeple lig seviyeniz yakın olur. Çapraz modda tabii ki bu biraz sonra anlatacağım stratejiye uygun davranırsanız lig seviyeniz uzakta olur. Şunu kısaca söyleyelim. Buraya bir yaklaşık 100 dolara yakın bir para attık. Bunu yapma sebebimiz de hocam sizin bakiyeniz yüksek, o yüzden lig seviyeniz düşük gibi bazı söylemler var bize gelen. Bunun hiç bakiye ile alakası yok arkadaşlar. Uygulamış olacağınız strateji ile alakası var. Paranın yüksek olması, lig seviyenizin düşük olması ile alakalı bir durum değil. Şimdi kısaca size anlatacağım. Bunu anlatmadan önce kar al ve zarar durdur modülü var burada. Bunu TradingView gibi uygulamalardan kar alacağınız, yani TP seviyenizi belirlediğiniz kar al stratejisine uygun olarak yazıp aynı şekilde ne kadar zararı göze aldığınızı yazdığınız alış yönlü ve satış yönlü işlem stratejileri var. Orada size tutarı otomatik getirir. Buradan onu yazabilirsiniz. Buraya bunları girerek emir verebilirsiniz. Bizim size anlatacağımız kurallar şunlar. Bizim kendi işlem stratejimizde çapraz modülü seçiyoruz. Burada kaldıraç ayarla kısmı var. İşte kaldıraçlar 20, 30, 50, 75, 100 gibi. Biz çarpı 100 ile işleme giriyoruz. Burada çapraz modu seçtik. Çarpı 100'e geldik. 100 USDT bakiyesi olan bir arkadaşımızın bakiyesinin tamamıyla işleme girmiş olması hiç çapraz veya izole fark etmez. 1-2 dakika içerisinde lig olması demek. Burada bizim belirleyeceğimiz strateji şu. 100 USDT bakiyesi olan bir arkadaşımız maksimum bakiyesinin %5 ile 10 ile, yani 5 USDT veya 10 USDT ile işleme girmeli.
Burada lig seviyemizi biraz sonra aşağıda göreceksiniz. Önemli olan burada kasa yönetimi. %5 bakiye ile işleme girip de %2'lik bir artışta kasanızı %10 gibi bir rakamla büyütürsünüz. Burada ben işlemin kolay olması adına piyasa emrini seçtim. Siz limit emirle işlem verebilirsiniz. 5 USDT ile alış pozisyonlu bir işleme girdik. Pozisyonumuz açıldı. Tahmini lig seviyemiz 15.866 gördüğünüz üzere. Çarpı yüzde işleme girdik. Tahmini likidasyon fiyatımız 15.866. Burada anlatmak istediğimiz konu bu. Yani çarpı yüzde işleme girdiğiniz takdirde bakiyenizin ne kadar olduğunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Kasa yönetiminde mevcut bakiyenizin açgözlü olmadan işlem stratejilerine uyarak günde %2, %3, %5 kasanızı büyüterek bu yöntemle işlemlerinizi alabilirsiniz. Dediğim gibi burada kar al ve zarar durdur modülünü kullanarak da işlem stratejilerinde alış veya satış yönlü TradingView uygulaması gibi uygulamalardan yazarak orada yazan tutarı buraya girebilirsiniz. Son bir uyarı yapmak istiyorum. Burada vadeli işlem hiç açmamış, vadeli işlemlerle ilgili bilgisi olmayan arkadaşlar bizim bu bahsetmiş olduğumuz strateji dahi uygun olsa kullanmasınlar. Öncelikle vadeli işlemlerle ilgili bilgi sahibi olup ondan sonra bu stratejiyi uygulasınlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Herkese hayırlı geceler.